Merhaba dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Feyza. Bugün harika bir karnıbahar mantısı yapıyoruz. Çünkü karnıbahar gerçekten çok lezzetli ama çok da sağlıklı. Gerçekten çocukların, gençlerin ve yaşlıların sık sık tüketmesi gereken bir sebze. Tam da kış aylarına giriyoruz. Karnıbahar mevsimi başladı. Şimdi gerçekten lezzetli ve sağlıklı karnabaharlar çıktı. O yüzden çocuklar özellikle fazla yemiyorlar. Onlara sevdirebilip yedirebileceğimiz şekilde bir karnabahar yapmak istedim. Bunun için karnabaharımızı bir güzel şöyle ayıklıyoruz. Köklerini ortadan zarar vermeden bu şekilde çıkartıyoruz. Ayıkladığımız karnabaharı da güzelce yıkayacağız. Evet. Hiç zor da değil. Yapraklarını da, hatta bu yapraklarını bile değerlendirip haşlayıp suyunu içebilirsiniz sağlık açısından. Karaciğer sağlığına, kalp sağlığına, böbrek sağlığına çok faydalı. Aslında her şeye çok faydalı. Vitamin deposu bir sebze karnıbahar. Güzelce ayıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımızı güzelce yıkadık. Karnabaharların iyi yıkanması, hatta sirkeli suyla bekletilmesi önemli. Çünkü içlerinde sinek, böcek olabiliyor. Şimdi bu yıkadığımız karnabaharları minik minik zevkimize göre bu şekilde diliyoruz. Çok güzel, farklı bir yemek bu arkadaşlar. Çocuklar da sevebilir. Eğer hiç karnabahar yemeyen, sevmeyen varsa herkes yiyebilir. Bununla sevdirebilirsiniz. O yüzden sık sık haftada birkaç öğün kışın en azından yapmanızı öneriyorum. Umarım dener ve yaparsınız. Yapılışı da çok kolay gördüğünüz gibi. Çok pratik. Oldukça ufaltmaya çalışıyoruz. Evet, iyice ufaltıyoruz. Bu kıydığımız karnabaharları şimdi tavamıza alacağız.
Evet arkadaşlar, karnabaharlarımızı derin bir tavamızın içerisine aldık. Üzerine bir 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Bir güzel şöyle karıştırıyorum. Her yerinin yağ olmasını sağlıyorum. Bu tavada şimdi bir güzelce bunu hem soteleyip kavuracağız. Sonra da biraz buharla daha yumuşamasını sağlayacağız. Bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Daha çabuk yumuşatacak. Karnıbahar, lahana, bu sebzeler gerçekten probiyotik değeri çok yüksek. B12 gibi vitaminlerin deposu. Mutlaka bol bol yemeliyiz. Çocuklarımıza da yedirmeliyiz. Yemiyorlarsa eğer işte bunun gibi sevimli, eğlenceli, değişik yemekler hazırlayıp onlara ve hatta büyüklere de bir değişiklik, bir lezzet katmalıyız. Bir yarım bardak kadar karnabaharlarımın üzerine su koydum arkadaşlar. Karıştırıyorum. Kaynıyor zaten. Kapağını kapatacağım. Bir 10 dakika kadar bu kısık ateşte yavaş yavaş suyunu çekip yumuşayacak. Kavurma işlemine devam edeceğiz. Karnabaharımız gayet güzel pişti arkadaşlar. Yumuşacık oldu. Şimdi karnabaharımızın kapağını kapatıyoruz. Altını da kapatıyoruz. Diğer işlemlerimize geçiyoruz. Kasemize 4 yemek kaşığı kadar süzme yoğurdumuzu alıyoruz arkadaşlar. 2 adet de 2 diş de sarımsak eziyoruz. Biraz tuz ilavesi ve yoğurdumuzu güzelce karıştırıp sarımsaklı yoğurt yapıyoruz. Sahanımıza bir yemek kaşığı tereyağı aldık arkadaşlar. Tereyağımızı güzelce erittik. Buna yarım yemek kaşığı domates salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı bir güzel kavuruyoruz. O domates kokusunu gitmesini sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, pişirdiğimiz karnabaharımızı servis tabağımıza alıyoruz. Çok kolay, hemen hazırlandı gördüğünüz gibi. Çok da lezzetli. Hakikaten misafire bile çıkarabileceğiniz bir yemek bu. Evet, karnabaharlarımızı tabağımıza aldık. Üzerine hazırladığımız bu güzel sarımsaklı yoğurttan bir iki kaşık koyduk.
En üstüne de yine hazırladığımız salça sosumuzu, tereyağlı salça sosumuzu koyuyoruz ve yemeğimiz hazır oluyor arkadaşlar. Bu yemeği mutlaka tatmalısınız. Bir lezzet bombası ama aynı zamanda da sağlık bombası. Karnıbahar sevmeyenlerin bile bayılarak yiyeceği bu yemeği size şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki güzel ve sağlıklı tarifimizde buluşabilmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sizi seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bay bay.